Evet, şimdi kulüp diyoruz. Kim var burada? Trabzon ve Kadıköy. Kadıköy ve Trabzonspor. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Aman ya, uf. Çalar. Hayır. Ya ne yaptım ben ya? Ya yürü git ya. Kodumun salağı ya. Ya. Yürü git lan. Ya direğe çarptı. Ya bak. Ya. Ya. Harbiden çıldırıyorum bak ya. Oğlum. Ya.
Ya çakacağım bak he. Ya ne penaltısı ya? Allah belanızı versin. Sizin Allah belanızı versin. Elleme, elleme. Tam ellemeye çalışıyor topu ya. Böyle rezillik yok ya. Ya. Var ya senin. Ya senin var ya. Ya. Allah belanı versin senin ya. Elim kanıyor vurmaktan telefonu. Elim. Elim acıyor. Bak. Benim. Bitireceğim mi artık? Ya bitireceğim mi artık? Ya çıldırmalık ya. Anca bitirdim. Seni gebertmezsem benim adım da Efe değil mi? Elim kanıyor. Elim, elim. Elim kanıyor. Elim kanıyor. Kodumun salağı. Elim kanıyor. Hakemi de... Krunic hadi. Hadi Cengiz. Ya bak artık. Ya. Çıldırmalık ya. Ya bak Allah çarpsın. Yok yok artık ya.
Oğlum ne yaptım ben? Allah belanı versin senin ya. Çıldıracağım ya. Bak bak, offside de verilmiyor bak. Çıldırmalık yemin ederim. Corner. Onu da ver bir zahmet. Ya Uğurcan sen de tutup tutup durma bak, o eldivenlerini var ya senin. Oğlum şu topu ver benim. Bak senin cinsiyetini... Ya öldüreceğim bak. Ya bak. Çıldırmalık ya. Ya. Oğlum. Bunu... Dakika kaç ya? Sonunda ya. Bir gol bile atamıyorduk ya. Lan nereye gidiyoruz biz? Bunların kale buraya. Ya bak. Hadi. Ananın var ya senin. Ya bak. Ya. Öldürürüm bak seni oradan atarsan.
Oradan bana var ya gol sokarsan senin gibi oyunum ben var ya. Lan bizim kaleci nerede? Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Kale boş. Çıldıracağım ya. Şuraya bak, sarı kırmızı bak. Harbiden kapat şu maçı, çarpacağım.